Geri dönmüyorlar. Çok ağlamıştım annem öldüğünde. Çok ama. Sonra dedim ki eğer dönülme imkanı olsaydı annem gelirdi. Dayanamaz gelirdi. Benim annem o gün gelmedi ya. O zaman anladım ben. Giden gelmiyor.
Anne aç kapıyı geldim. Bakma öyle gözlerime, ben her şeyi yendim. Silahlanıp gezdim. Sen her gün balkonunda menekşeler ektin. Bir gün kollarıma kelepçeler geçti, onlara anlattım, anladılar, gerekçeler verdim. Dedim ki bu dünya yaşanmışlıktan kirli. Neler başımızdan geçti. Ne kapısı var ne gülümseten sihri, ben bir gördüm inanmadım anne, gözlerimi sildim. Bir gün terk etmedi şu yalnızlık hissi, sonra İzmir beni çok sevdi bak koca şehir evim. Her gün kapımdaydı o çok korktuğum ölüm. Bir kaldırım kenarında donup buz tutan gördüm. Bir kabusta her şey kaçıp kurtulan döndü. Anne o arkadaşım uyuşturucudan öldü.
Eski haliyle mi kaldı ev? Bahçe dağıldı, ev tozlandı, ben kaldım burada. Çatladım, boğuldum. Her gün ya, her gün. Annemin mezarını ziyaret etmedim ben. En az on yıl olmuş. Kimse koluma girip bu kapıdan, o annemin bembeyaz çıktığı kapıdan içeri girmek istemiyor.
Sandık hayat sanki masal gibi masal gibi. Sonra dedim müzik yasal gibi yasal gibi. Ne önemli bilmem masam değil kasam değil. Bir gerçek var anne, yalan değil deva değil. Ben de bir gün sordum nedir yurdum yerim, hiçbir şeye faydası yok olsa dört yanımız deniz. Bir yandan da baksan kim yaralı değil, bir gün kusamadığım içimden şu boşluk mu zehir mi? Anne bugün hava kasvet, ne çok giden olmuş öyle dört yanımız hasret. Gidenleri yad et, ben güneşler biriktirdim ceplerimde hala. Artık karanlığın çözüldü bak sırrı, bugün hep lezizdi sofran, pak temizdi hanen. Anne bugün hava kasvet, anne bugün hava kasvet. Artık yaşamakta anlatmakta yoruyordu bu dünyanın üstüne. Yatmışım yüzü koyun. Kalk gidelim dediğim yok dediler, üşüyordum sanki şu gökyüzü hep üstümüzü örtüyor. Ölüm gözlerimi görüyor. Ben de onu hep bir döngü biliyorum. Başladığım yerde sonu. Anne insan dili dolu. Çünkü bir yaşamı var ve çığ gibi bir korkusu.
Zaman diriyken kıymetli. Ölenin vakti bol olur.